Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Sinüs Paranasales Anatomisi paylaşımında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi <clears throat> Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Sinüs paranazalesler burun ve orbitayı çevrelerler. Küçük delikler halinde ve ayrı ayrı burun boşluğuna açılırlar. Bunlar içi hava dolu boşluklardır. Bulundukları kemiklere göre de isimlendirilirler. Cavitas nasi'de regio respiratory bölgesine açılan hem nörokranium hem de viscerocranium kemikler içinde bulunan içi hava dolu boşluklardır. Bir numarayla gösterilen yeşil renkte gördüğümüz frontal kemiğin içindeki sinüs frontalis'tir. 2 numarayla gösterilen ergovan kemikler içinde bulunan sinüs etmoidales'lerdir ki bunlar 3 tanedir. Kırmızı renkle gösterdiğimiz sfenoid kemik içinde bulunan sinüs sphenoidalis'tir. 4 numarayla gösterdiğimiz ise maksilla kemik içinde bulunan sinüs maxillaris'tir. Şimdi bunların her birini detaylı bir şekilde görelim. Sinüs paranazalislerin fonksiyonunu 4 madde halinde özetleyebiliriz. 1. Kranium ağırlığını azaltırlar. Solunum havasını ısıtırlar. Solunum havasının nemlendirilmesinde fonksiyonları vardır. Ve sesin titreşiminin artmasında fonksiyonları da vardır. Eğer bu paranazal sinüslerin içi sıvıyla dolduğunda ya da bu paranazal sinüslerin burun yan duvarlarına açıldığı deliklerin kapanması durumunda sesin kalitesinde çok ciddi değişiklikler olur ve karşıdaki kişi de bu ses değişikliğini dikkatini. Şimdi burada paranazal sinüslerle ilgili en sık gördüğümüz rahatsızlık sinüzittir. Paranazal sinüslerin mukozasının iltihaplanması sonrasında görülür. Ve paranazal sinüslerin burun boşluğuna açıklığından dolayı enfeksiyon burun boşluklarından yukarıya doğru yayılabilmektedir. Ya da paranazal sinüslerden buruna doğru enfeksiyon yayılabilmektedir. Sinüzit olan kişide ağız kokusu, öksürük, ateş, geniz akıntısı, burun akıntısı, baş ağrısı, yüz bölgesinde ağrı, koku alma hissinde azalma ve kulaklarda dolgunluk hisleri görülebilmektedir.
Bazen birkaç sinüs birden iltihaplanabilir. Buna pansinüzit ismini veriyoruz. Bu sinüzitlerin pansinüzitte mukozanın şişmesi ve sinüslerin bir veya daha fazla açıklarının burun boşluklarını tıkayabilmektedir. Şimdi böyle bir tabloyu yaparsak sinüslerle ilgili bilgileri toparlamış oluruz. Her bir sinüsün nereye drenaj olduğunu, hangi arter tarafından beslendiğini ve hangi sinirle inervasyon olduğunu bir tablo halinde en sonunda özetleyeceğiz. Sinüs frontalis iki tanedir. Frontal kemik içinde bulunur. Her bir sinüs üçgene benzer. Yukarıya doğru, kaşların iç yanına doğru uzanır. Aşağı doğru ise orbita tavanının iç yanına doğru uzanır. Glabellanın altında her iki arcus superciliarislerin arasında bulunur. Burun kökünün arka ve üst tarafında bulunur. Her bir sinüs sağ ve solda ayrı ayrı olmak üzere cavitas nasi'nin lateral duvarındaki meatus nasi medius'a infundibulum ethmoidale aracılığıyla açılır. Sinüs frontalis, nervus trigeminus'un dalı olan, nervus ophthalmicus'un dalı olan şekilde kırmızı ile gösterdiğimiz nervus supraorbitalis tarafından duyusal inervasyonu alınmaktadır. Çekilen kafa grafisinde kişinin sağ tarafında sinüs frontalis havalanması çok iyiyken sol tarafında havalanmanın eksik olduğunu ve içinde beyazla gördüğümüz sıvı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kişinin sol taraf sinüs frontalisinde bir iltihaplanma vardır. Biz buna sağ frontal, özür dilerim, sol frontal sinüzit diye isimlendireceğiz. Evet, sinüs frontalis meatus nasi medius'a infundibulum aracılığıyla açılır. Sinüs frontalis'in beslenmesi arteria carotis interna'nın dalı olan arteria ophthalmica'nın dalı olan arteria ethmoidales anteriores'ler tarafından olur. Bunun duysal inervasyonu alan sinir ise nervus trigeminus'un dalı olan nervus ophthalmicus'un dalı olan nervus supratrochlearis'tir. Sinüs maxillaris.
Paranazal sinüslerin en büyüğüdür ve maksilla kemiğinin korpusunda bulunur. Piramit şeklindedir. Bu sinüs üst tarafta orbitanın tabanı ile komşudur. Orbitanın tabanı bu sinüsün tavanını oluşturur. Alt taraf ise, tabanı ise maksiller kemiğinin alveolar parçası tarafından oluşturulur. Bu sinüs maxillaris üst tarafında göz ile, alt tarafta ise dişler ile çok yakın komşuluğu vardır. Birinci, ikinci ve üçüncü premolar diş kökü ve bazen kanin diş kökü de sinüs maxillaris'te çıkıntı yapabilmektedir. Dişler bazen direkt olarak sinüs maxillaris'in sinüsünün müköz membranıyla ilişkili olabilmektedir. Sinüs maxillaris meatus nasi medius'a hiatus semilunaris aracılığıyla açılır. Her bir sinüs ayrı ayrı cavitas nasi'nin lateral duvarında bulunan meatus nasi medius'a açılıyor. Sinüs frontalis de buraya açıldığını unutmayalım. Bu sinüste 3 tane recessus çıkmaz vardır. Yukarıya göze doğru olan çıkmaz yerine recessus infraorbitalis. Aşağıda diş köklerine doğru olan çıkmaz yerine recessus alveolaris diyoruz. Zigomatik kemiğe doğru olan yan tarafa doğru olan çıkmazın ise recessus zygomaticus ismini veriyoruz. Arteria maxillaris'in arteria alveolaris anterior, arteria alveolaris media ve arteria alveolaris posterior tarafından beslenmektedir. Sinüs maxillaris'in duyusal inervasyonu nervus trigeminus'un dalı olan nervus maxillaris'in dalı olan nervus alveolaris superior tarafından sağlanmaktadır. Şimdi burada bir numarayla gösterilen sinüs maxillaris'tir. Şimdi burada dikkat edersek bu resimde sol tarafın sinüsün havalanması tam. Ama sağ taraftaki sinüsün ise gördüğünüz gibi içi yarısı hava dolu, yarısı sıvı dolu. Hava koyu renktedir, siyah renktedir. Sıvı ise beyaz renkte gözüküyor, gri renkte gözüküyor. Dolayısıyla bu kişide, çekilen kişide sağ tarafta sinüs maxillaris ile ilgili bir iltihaplanma vardır. Tanımız nedir? Sağ maksiller sinüzittir. Yine burada çok daha yakından resmi gördüğümüzde maksiller sinüziti görmüş oluyoruz.
Maksiller sinüslerin ostiumları genellikle küçük olduğu ve superomedial duvarında yüksekte yer aldığı için en sık enfekte olan sinüslerdir. Yani bu sinüsün deliği sinüsün tavanına yakın bulunur. Bu sinüs için çok büyük bir risktir. Sinüslerin mukoza zarı tıkandığında maksiller ostiumlar sıklıkla tıkanır. Bunun delikleri yüksek konumda tavana yakın olduğu için kafa dik olduğunda sinüslerin dolana kadar boşalması imkansızdır. Sağ ve sol sinüslerin ostiumları medial tarafta yer aldığından, yani birbirine doğru yönlendirildiğinden yan yatarken sadece üstteki sinüs, örneğin sol tarafa yatarken sadece sağ sinüs boşalır. Dolayısıyla bu sinüsleri boşaltmak için kişinin yatar pozisyonda biraz sağ tarafa doğru, biraz sol tarafa doğru yatması önemlidir. Bu sinüslerin içinden yoksa yatmadan boşalma olmaz. Hastalar geceleri sinüsün rahat boşalabilmesi için devamlı yatış pozisyonu değiştirmeleri gerekmektedir. Aynı zamanda dişlerle de yakın ilişkisi olduğu için birinci, ikinci ve üçüncü premolar diş kökü dişin maksiller sinüs tabanına yakınlığı sebebiyle ciddi problemler doğurabilmektedir. Boğazı dişlerinin çıkarılması sırasında diş kökünde kırılmalar meydana gelebilir. Uygun yöntemlerle diş çekilmezse kökün bir parçası ağız boşluğuyla sinüs arasında bir iletişim yolu sebebiyle açıklık oluşturur. Dolayısıyla ağız boşluğuyla maksiller sinüs arasında bir geçit oluşur. Nervus maxillaris'in dalı olan nervus alveolaris superior hem sinüs maxillaris'in hem de molar dişlerin duyusunu alır. Dolayısıyla sinüs maxillaris mukozasının iltihabında sıklıkla molar dişlerde diş ağrısı varmış gibi hasta hissedebilir. Hatta birçok kez bu dişler ağrıması nedeniyle kişi esasında sinüs maxillaris iltihabı olmasına rağmen, sinüs olmasına rağmen bu molar dişler sağlamken çekilebilmektedir. Şimdi sinüs maxillaris özetleyecek olursak, sinüs maxillaris meatus nasi medius'a hiatus semilunaris aracılığıyla açılır. Bu tıp sınavında sorulmuştur. Beslenmesi arteria carotis externa'nın dalı olan arteria maxillaris'in arteria alveolaris ve arteria infraorbitalis dallarıyla beslenir.
Bu sinüsün duyusunu ise nervus trigeminus'un dalı olan, nervus mandibularis'in dalı olan nervus alveolaris superior anterior, nervus alveolaris superior medius ve nervus alveolaris superior posterior tarafından alınmaktadır. Sinüs ethmoidales. Şimdi diğerlerine konuşurken hep frontalis, maxillaris derken bunu ethmoidales diyoruz. Niye? Çünkü 3 tane etmoid sinüs var. Sinüs ethmoidales'i biz daha iyi anlayalım diye hocalarımız 3'e bölerek tasnif et. Burun boşluğu ve orbita boşluğu arasında bulunan çok sayıda boşluklardır. Bunlar cellula ethmoidalis anterior, cellula ethmoidalis medialis ve cellula ethmoidalis posterior diye 3 kısma ayrılmıştır. Mavi okla gösterilenler orbitaya yakın olanlar ya da sinüs maxillaris'e yakın olan sinüsler cellula ethmoidalis anterior'dur. Arka tarafta sinüs sphenoidalis'e yakın olanlar ya da orada hipofiz bezine yakın olanlar ise cellula ethmoidalis posterior'dur. Her ikisinin arasında kalan yeşil gösterdiklerimiz ise cellula ethmoidalis medialis'tir. Cellula ethmoidalis anteriorlar. Infundibulum ethmoidale aracılığıyla meatus nasi medius açılırlar. Kimin gibi? Sinüs maxillaris ve sinüs frontalis gibi. Cellula ethmoidalis medialis'in meatus nasi medius açıldığını unutmayalım. Cellula ethmoidalis posterior. Biraz daha yukarıda bulunmaları sebebiyle bunlar meatus nasi superior'a açılırlar. Posteriorlar meatus nasi superior'a. Cellula ethmoidalis posteriorlar özellikle canalis opticus'a ve dolayısıyla görme siniri olan nervus opticus'a en yakın olan sinüslerdir. Dolayısıyla bu sinüslerle ilgili iltihaplarda görme ile ilgili çok sık klinik bulgular görülebilmektedir ki TUS sınavında da bu soru çıkmıştır. Şimdi eğer bunlar enfeksiyon olursa bunların burun yan duvarına drenajını engelleyen bir durum olduğunda etmoidal hücrelerin enfeksiyonları orbitanın kırılgan medial duvarını da kırabilirler. Yumuşar o duvar, yumuşayınca kırılabilir. Dolayısıyla selüla ethmoidalis posterior hücreleri canalis opticus'a çok yakındır. Bu hücrenin iltihabı körlüğe bile neden olabilmektedir. Biliyorsunuz canalis opticus'tan nervus opticus ve arteria ophthalmica geçer. Dolayısıyla bu iki yapı da etkilenir.
Bu hücrelerin enfeksiyonunun yayılması optik sinirin dural kılıfında etkileyerek optik nörite neden olabilmektedir. Sinüs etmoidalesleri duyusunu nervus trigeminus'un dalı olan, nervus ophthalmicus'un dalı olan, nervus nasociliaris'in dalı olan nervus ethmoidalis anterior ve posterior tarafından alınmaktadır. Şimdi sinüs ethmoidalis'i özetleyecek olursak 3 tane bölüm ayırmış hocalarımız. Ön tarafta bulunan anteriorlar meatus nasi medius açılırlardı. Ne aracılığıyla? Hiatus semilunaris aracılığıyla. Posterior olanlar ise meatus nasi superior açılırlardı. Her ikisinin arasında bulunanlar ise bulba ethmoidalis aracılığıyla meatus nasi medius açılırlardı. Sinüs ethmoidalisleri arteria carotis interna'nın dalı olan, arteria ophthalmica'nın dalları olan arteria ethmoidalis anteriorlar beslerler. Bunların duyusunu ise nervus trigeminus'un dalı olan, nervus mandibularis'in dalı olan nervi orbitalesler ile yine nervus trigeminus'un dalı olan, nervus ophthalmicus'un dalı olan nervi nasociliarisler tarafından duyuları alınmaktadır. Son sinüsümüz sinüs sphenoidalis. Sfenoid kemiğin içinde bulunur. Sfenoid kemiğinin corpus ossis sphenoidalis içinde bulunur. Hatta bazen bu kemiğin kanatlarına kadar uzanabilir. Eşit olmayacak şekilde ikiye bölünebilir. Bazen sinüsün büyüklüğü nedeniyle çabuk kırılgan da olabilmektedir. Sinüs sphenoidalis ince bir kemik duvarı komşuluğu ile komşu olduğu anatomik oluşumlar bir hipofiz bezi ile hemen üst tarafında siyah okla gösterdiğimiz hipofiz bezi ile yakın komşudur. Kiazma optikumla komşuluğu vardır. Nervus opticus, arteria carotis interna ve sinus cavernosus'la da komşuluğu vardır. Demek ki sinüsün çok önemli, sinüs sphenoidalis'in çok önemli komşuları var. Burada sinüs sphenoidalis daha önce burun konusunda anlattığımız gibi recessus sphenoethmoidalis'te bulunan bir delik aracılığı ile burun arka üst duvarına açılıyordu. Diğer sinüsler burnun lateral duvarına açılırken bu sinüs önemli özelliği neydi? Burnun arka üst tarafındaki yere açılıyordu.
Bunun peki duyusunu kim alıyor? Bunun duyusunda nervus trigeminus'un dalı olan, nervus ophthalmicus'un dalı olan, nervus ciliaris'in dalı olan nervus ethmoidalis posterior tarafından alınmaktadır. Şimdi burada 2 numarayla gösterilen sinus sphenoidalis'tir. Bu sinüsü özetleyecek olursak, sinus sphenoidalis burnun cavitas nasi'nin üst ve arka tarafında bulunan recessus sphenoidalis bulunan bir delik aracılığıyla burun açılmaktaydı. Bu sinüsü besleyen arteria carotis externa'nın dalı olan arteria maxillaris'in dalı olan rami pharyngeales'ti. Sinüs sphenoidalis innervasyonu ise nervus trigeminus'un dalı olan nervus mandibularis'in dalı olan nervi orbitalesler tarafından duyusu alınmaktadır. Evet, tüm sinüsler için yaptığımız tablo. Bu videoyu hazırlarken hazırlandığım, faydalandığım kaynaklar bu hocalarımıza, yazarlarımıza, editörlerimize sonsuz şükranlarımı arz ederim. Anatomi Sesli Kitap Sinüs Paranasalis Anatomisi videosunda nihayete gelmiş bulunmaktayız. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar sizlerle görüşmek üzere.